Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Süper Toto yirmi sekizinci haftanın tahminlerini yapacağız. Ee, her hafta olduğu gibi iki klon dolduracağım. Ee, videodan önce tahminlerimi, analizlerimi yaptım. Ee, bilerekten pazartesiye bıraktım videoyu, dünkü sonuçları da öğrenmek için. Ee, videodan önce dediğim gibi e, güzel analizleri yaparak e, nasıl oynayacağım kafamda belirledim. Yine telefonuma kaydettim. Telefonumdan bakarak e, yavaş e, yavaş yavaş yapacağız. Bazı takımları ufak ufak yorumlayacağım. O şekilde videoyu çok uzatmadan e, tahminlerimizi yapacağız inşallah. Hemen e, başlayalım Konyaspor Kasımpaşa maçıyla. E, Konyaspor bu hafta e, istediğini alamadı Trabzonspor deplasmanından. Zaten ben Trabzon'u favori görüyordum. Belki dedim Konyaspor beraberliği kurtarabilir. Aslında ikinci klonda geçen hafta e, Konya'ya verdim. Belki de sürpriz yapabilir diye. Çok ufak da olsa bir sürpriz seziyordum ama çok varlık gösteremedi. E, bu maçla ilgili ilk klona tahminim Konyaspor beraberlik. İkinci klonda da tercihim Konyaspor beraberlikten yana. Kasımpaşa'ya çok şans vermiyorum. Kasımpaşa bu hafta e, Alanyaspor'la iki iki berabere kaldı. E, ama Konyaspor bence e, kendi evinde e, coşkulu taraftarıyla bu maçı kazanacağını düşünüyorum. E, Kasımpaşa beraberlik alabilir belki ama kazanabileceğini düşünmüyorum. İki kolonda tahminim bu şekilde ilk maçla ilgili. Geçiyorum e, Çaykur Rizespor Başakşehir maçına. E, beraber beraberlik ve iki diyorum. E, ikinci kolonlara direkt Başakşehir'e veriyorum. E, dep Rize deplasmanı zordur. Onun için Başakşehir bir kaza yaşayabilir. Yenileceğini çok düşünmüyorum ama e, berabere de kalabilir. E, onun için tahminim bu şekilde. E, geçiyorum e, Malatyaspor Antalyaspor maçına. Burada da e, iki kolonlu tercihim Antalyaspor'dan yana. Antalyaspor'un bu maçta ben puan kaybı yaşayacağını düşünmüyorum. E, Malatyaspor'da zaten işler kötü gidiyor. E, zaten küme düşmeler artık garanti gibi bir şey. E, işlerinin zor olduğunu düşünüyorum. Ben Antalyaspor'un e, kazanacağını düşünüyorum zorlanmadan. E, iki kolonlu tahminim o yüzden e, Antalya'dan yana. Geçiyorum Kayserispor Giresunspor maçına. Ee, bu maçla ilgili tahminim ilk klonda e, Kayserispor, ikinci klonda da Kayserispor beraberlik. Ee, Giresunspor bu hafta Fenerbahçe karşısında avantajı yakaladı, öne geçti ama sonra e, skoru koruyamadı. Daha doğrusu Giresunspor ikiyi atacakken e, kalesinde golü gördü. Sonra ikinci yarı Fenerbahçe e, neredeyse tek kale oynadı. Hak etti galibiyeti. E, Giresunspor'da tabii biraz moraller bozulmuştur. Kayserispor'da bu aralar çok formda. E, Ziraat Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe'yi eledi. E, Galatasaray'a karşı da çok iyi bir e, oyun sergilediler. Onun için e, Kayserispor'u ben kendi evinde favori görüyorum. Giresunspor da yine yaman atılmayacak bir takım olduğu için ikinci klonda e, beraberlikten de yana e, oynadım. Tahminlerim bu şekilde. Geçelim Beşiktaş Altay maçına. Ee, burada direkt e, tahminim Beşiktaş'tan yana. Beşiktaş'ın ben e, maçı çok rahat kazanacağını düşünüyorum. E, Altay'da e, hoca değişikliği oldu ama Ee, Beşiktaş karşı Beşiktaş deplasmanında çok bir varlık gösterebileceklerini düşünmüyorum. Ee, Beşiktaş'ın e, rahat kazanacağını düşünüyorum. Ee, ve geçiyorum e, Gaziantep Adana Demirspor maçına. Ee, burada da tahminim beraberlik Adana. İkinci klonda tercihim Adana Demirspor'dan yana. Gaziantep'i kendi sahasında oynadığı futbolu beğeniyorum ama e, Adana Demirspor'u ben e, favori görüyorum. Biraz zorlanarak kazanacağını düşünüyorum. Ee, berabere de beraberliğe de yatkın bir maç ama Gaziantep'in ben e, kazanabileceğini düşünmüyorum. Ee, kazanırsa Anta- Adana Demirspor birazcık zorlanarak e, maçı alır diye düşünüyorum. İnşallah yanılmam. Geçelim Alanyaspor Trabzonspor maçına. Ee, bu maçla ilgili tahminim beraberlik. Trabzonspor ikinci konumlu tercihim beraberlikten yana. Ee, Trabzonspor e, bu hafta Konyaspor'u yenerek e, şampiyonluğu neredeyse garantiledi. Yani çok bir sürpriz olmazsa e, Trabzonspor e, bu senenin şampiyonu diyebiliriz. E, ama Alanyaspor e, deplasmanında birazcık zorlanabilir. E, biraz da puan farkının e, açıldığını düşünürsek biraz da takım rehavete kapılabilir. Onun için belki Alanyaspor sürpriz de yapabilir ama ben Alanyaspor'un kazanabileceğini çok düşünmüyorum. Sürprizi çok düşük düşünüyorum. Onun için tedbiren de olsa ilk klonu tercihim beraberlik de verdim. Ama Trabzonspor zorlanarak kazanabilir. E, beraberlik de bence ağır e, muhtemel. E, tahminlerim bu şekilde. E, Alanyaspor Trabzonspor maçı ile ilgili. Geçelim Fatih Karagümrük Sivasspor maçına. E, bu maçla ilgili tahminim de beraberlik. Sivasspor ikinci kolonu tercihim Fatih Karagümrük'ten yana. Ee, Sivasspor'u ben birazcık daha favori görüyorum deplasmanda da olsa. Ama Fatih Karagümrük de özellikle Ziraat Türkiye Kupası'nda çok muhteşem performans sergiledi. Onun da morali var. Ee, kendi evinde kazanabilir. Zaten kendi evi diyorum ama şeyde oynuyor herhalde maçlarını. Olimpiyatta oynuyor. Tabii hava koşulları da önemli orada. Rüzgarlı havalarda falan takımlar çok zorlanıyor. Ee, ben birazcık daha Sivas'ı favori görüyorum ama Fatih Karagümrük de sürpriz yapabilir açıkçası. Onun için ikinci kullanımda tercihimi Karagümrük'ten yana kullandım. Ee, bu şekilde tahminim. Geçiyorum e, Fenerbahçe Hatayspor maçına. Ee, bu maçla ilgili tahminim de Fenerbahçe beraberlik. İkinci kolonda da beraberlik. Bu maçta da e, beraberliğin ağır bir sonuç olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe her ne kadar e, Giresunspor'u yenerek moral bulsa da e, Hatayspor'la Hatayspor'a zorlanacağını düşünüyorum kendi sahasında da olsa. Hatayspor çünkü e, büyüklere ters gelen bir takım genelde. E, onun için Fenerbahçe zorlanır. E, zorlanarak kazanabilir de ama içimden beraberlik geçiyor. Ee, ağır beraberlik görüyorum bu maçı da. Ee, tahminim bu şekilde. Geçelim diğer maça. Ee, Göztepe Galatasaray maçına. Burada da tahminim e, Galatasaray. İkinci kolonu tercihim beraberlik Galatasaray.
Ee, Galatasaray'ın ben artık e, üç puan alacağını düşünüyorum. Geçen hafta da diyordum Kayserispor maçında üç puan alır diye ama çok değişik oynuyor Galatasaray. Bilmiyorum. Kimin nerede olduğu belli değil. Bir değişik oynuyor. Özellikle ama e, son dakikalarda yapılan değişikliklerden sonra Galatasaray bayağı etkiliydi. İki bence ikinci golü de bulabilirdi. Ama ben Göztepe karşısında üç puan alacağını düşünüyorum. Ee, şimdi Okan Buruk ismi de konuşuluyor e, dünden beri, e, dün akşamdan beri. Ee, bilmiyorum, belki Göztepe maçında sürpriz olup Okan Buruk da takımın başında olabilir ama ben e, Torrent'in Göztepe Spor karşısında da e, takımın başında olacağını düşünüyorum. Sonradan belki hani Göztepe'ye de mağlubiyet olursa ya da bir puan kaybında e, Okan Buruk'un geleceğini düşünüyorum. E, ama ben Torrent'le çıksa da e, Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. E, bu şekilde tahminim. İnşallah yanılmam. Geçelim e, Manchester City Tottenham maçına. E, bunda direkt tercih Manchester City'den yana. Tottenham'ın çok bir varlık gösterebileceğini düşünmüyorum. City kendi sahasında e, rahat kazanır diye düşünüyorum. E, bu şekilde. Geçelim Leeds United Manchester United maçına. Ee, burada da tahminim Manchester United'dan yana, sürpriz beklemiyorum. Manchester, Manchester United'ın rahat kazanacağını düşünüyorum. Ee, inşallah yanılmayız. Geçelim Valencia Barcelona maçına. Ee, burada tercihim ilk klonda Barcelona, ikinci klonu tercihim beraberlik Barcelona. Barcelona bu hafta biraz beni şaşırttı ee, Espanyol'la berabere kalarak. Ben rahat yeneceğini düşünüyordum. Özellikle geçen hafta Atletico Madrid'i yendikleri için zaten fena da gitmiyor yine e, Xavi ile. Ee, bu maçta biraz zorlanarak e, kazanacağını düşünüyorum. Valencia'da puan çıkartabilir. Onun için e, beraberliğe de verdik. E, zorlanarak Barcelona kazanacağını düşünüyorum. İnşallah yanılmam. Geçiyorum Köln Frankfurt maçına. E, ilk klonu tercihim Köln'den yana, ikinci klonu tercihim beraberlik Frankfurt'tan yana. E, Frankfurt da bence yaman atılacak bir takım değil. E, Köln'ü biraz daha favori görüyorum ama Frankfurt'ta kazanabilir. Onun için ikinci klonu tercihimi e, Frankfurt'tan yana da kullandım. Tahminim bu şekilde. Geçelim e, Borussia Dortmund maçına. Borussia Dortmund'un kazanacağını düşünüyorum rahat. E, bu hafta da zaten kuponumuza yaradı. üç gol atarak kazandı deplasmanda. E, Mönchengladbach'ı da ben e, geçeceğini düşünüyorum rahat. İki kolonlara tercihimi Borussia Dortmund'dan yana kullanıyorum. Tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. E, başka diyecek bir şeyim yok. Ufak ufak yorumlar yaparak e, tahminlerimi yaptım. Kafanıza yattıysa oynayabilirsiniz. E, yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Ee, videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere.